Herkese merhaba, ben Sezer Ateş. Yeni bir video ile sizlerleyim. Videoların izlenme ortalamasına bakıyorum. Sonuna kadar izleniyor. Abone sayısına bakıyorum. Yükselme yok. Video izlenme sayılarına da bakıyorum. Onlarda da belli gün arttıkça izlenme sayıları da artıyor. Videolar sonuna kadar izlenmesine rağmen abone olunmuyor. Unutuyorsunuz büyük ihtimal. Lütfen kanala abone olup bana destek verirseniz sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, videomuzun konusuna dönecek olursak bugün lamba karartma devresi, yani lambanın şiddetini, ışığın şiddetini ayarlayabileceğimiz bir devre yapacağız. Bu devreyle bir motor hız kontrolü de yapabilirsiniz. Alternatif akım, yani ev elektriğiyle çalışan bir motorun hızını da kontrol edebilirsiniz. Tabii ki küçük çaplı motorlar, örneğin vantilatör olsun, herhangi bir havalandırma fanı olsun, o tarz motorların, yani küçük çaplı cihazların hızını ayarlayabilmek için kullanacağımız bir devre olacak. Başlamak gerekirse hemen yapımı her zamanki gibi her gösterdiğim devrede şu anlık oldukça basit. Bir adet netlemede her zamanki bir sorun yaşanıyor. Bir adet triakımız var. B T yüz otuz altı. Trimpotumuz var veyahut da potansiyometremiz. Bu elimdeki potansiyometre. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz. beş yüz K. Diakımız var. Şöyle D B üç otuz altı voltta iletime geçen bir diak. Bir adet de direncimiz var on K'lık. Bu kısa malzemelerle, yani kısa malzeme listesiyle oluşturabileceğimiz basit ve işe yarar bir devre olacak. Bir de şöyle bir sorun var. Bu devre iki yüz yirmi voltta çalışıyor tabii ki. Çalıştıracağı cihazlar da iki yüz yirmi voltta çalışması gerekiyor. Alternatif akımla çalışması gerekiyor. Bu voltaj tehlikeli bir voltaj olduğu için yaparken lütfen ama lütfen çok dikkatli olun. Prizle takılıyken herhangi bir malzemeye, herhangi bir kabloya dokunmamaya çok aşırı özen gösterin. Kötü sonuçlar doğurabilir. Güvenmiyorsanız kendinize sadece izlemekle kalın. Sizin yerinize ben zaten yapıyorum. İlk önce kondansatörümü lehimlemekle başlayacağım. Ondan önce lehim vermem gerekiyor biraz ayaklara. Biraz daha havyanın ucunu alırsam kondansatörümü triakımın birinci ayağını lehimliyorum.
Direncimi orta ayağa lehimleyeceğim. İkinci ayağa. Daha önceden bir şablonunu oluşturmadım. Direkt sizlerle ilk yapıyorum. İlk kez yapıyorum. Yani daha önce de tabii ki devreyi yapmışlığım var. İhtiyacım olan yerlerde kullandım ama bu şekilde uzay montaj olarak yapmamıştım. Uzay montaj olarak sizlerle beraber ilk kez yapıyorum. Sizlerin de tabii ki daha rahat anlayabilmeniz açısından bu şekilde daha iyi olacak. Şöyle biraz uzaklaştırırsam yanına takacağım malzemeyi de görebilirsiniz. Şöyle açıyorum. Yine lehim vermeyi unuttum. Kondansatörümün ayağına lehim veriyorum. Biraz da potansa lehimlersek diğer ayaklarını lehimlemek açısından kolay olacaktır. Kondansatörümü bu şekilde lehimliyorum. Direncimi potansiyometrenin üçüncü ayağına lehimleyeceğim. Yüksek voltaj olduğu için sağa sola ayakların çıkmamasına özen gösterin. Ben şu şekilde şu anlık geri bükeceğim. Kesme yapmayacağım çünkü bunları söküp tekrardan malzemeleri kullanıyorum ben. Geriye son bir parçamız kaldı, o da diyak. Diyakı da üçüncü ayakla potansiyometremin orta ayağına bağlamam gerekiyor. Bunu da nasıl yapabilirim diye düşünüyorum. Yüksek akım olduğu için, o yüksek voltaj olduğu için birbirine temas etmemesi gerekiyor. Şu üçüncü ayağı lehimleyeyim. Diyakı biraz kesmem gerekecek. Çok fazla uzun. Ayağın birini kısalttım. Cımbız yardımıyla tutarsam sizin görüşünüzü de engellememiş olurum diye düşünüyorum. Diyakımı üçüncü ayağa lehimledim. Ve biraz yükselterek diğer komponentlerden uzaklaştırıyorum. Diyakın diğer ayağını Şu şekilde bükerek şekillendirecek olursam potansiyometremin orta ayağıyla kondansatörü bağladığım yere lehimleyeceğim. Şu şekilde, evet. Orta ayağına lehimliyorum ve kondansatörümün bağladığı yeriyle birleştiriyorum. Devrenin montajı bu kadar basit. Bunu göstermek için ben size bir ampul kullanacağım. Bu şekilde daha önceden hazırlamıştım ampul bağlantısını. Fişimizi takacağımız kablo. Burada kablonun şu şekilde, yani şu devreyi çıkartacak olursak arada bir tarafta ampulümüz, bir tarafta prize takacağımız fişimiz var. Bu kablolardan birer tanesini, bir tanesini ampulden, bir tanesini prizden gelecek şekilde birbirine ekliyorum. Şu an lehimleyeyim, bir arada durması için daha sağlıklı bir bağlantı olsun. Bu şekilde bağlantıdan sonra elimizde iki tane uç kalacak. Biri ampulden gelen uç, diğeri prizden gelen uç olacak şekilde. Bunları alıyoruz. Prizden gelen fişi şurada diyamızın birinci ayağına lehimleyeceğiz. Yani fişimizden gelen kabloyu bu şekilde lehimleyeceğiz. Bağlantılara dikkat etmeye çalışıyorum çünkü yüksek voltaj. Siz de yaparken çok dikkatli olun. Çarpılma riski ve tehlikeli bir voltaj seviyeleri bunlar. Ampulümüze giden kabloyu da triyamızın ikinci ayağından alacağım. Onu da hemen şöyle arka taraftan kısa devre olmayacak, kısa devre teşkil etmeyecek şekilde bağlantısını gerçekleştirmeye çalışacağım. Kablomu önce lehimlemem gerekiyor. Biraz kablomu lehimleyeyim. Beni orada uğraştırmasın. Evet. Şöyle gösterecek olursak devrenin kurulumu bu şekilde. Şöyle şundan çıkartıp yandan da şu mesafeyi, diyağın açıklık mesafesini göstermek istiyorum. Herhangi bir şekilde kısa devre yapmayacak biçimde Lehimlememiz gerekiyor. Bu devreyi herhangi bir şekilde yanlış yaparsak e, tehlikeli sonuç oluşturacak bir durum yok. Yalnız sadece elimizle temas etmememiz gerekiyor. Devrenin çalışmaması sadece ampul ya yanmaz ya tamamen tam güçte yanar. Devre çalışmaz sadece. Bunu bir yere sabitledikten sonra ya da potansiyometreyi sadece şu kılıfından tutarak ayar yapmanız gerekiyor. Bunu herhangi bir yere sabitleyebilirsiniz ya da böyle bir tutturucunuz varsa tutturucunuza da alabilirsiniz bu şekilde. Tüm her şeyi kontrol ettikten sonra fişimizi prize takabiliriz. Tekrar ediyorum. Herhangi bir şeye prizi taktıktan sonra dokunmayacaksınız. Kabloların açıklıklarına dokunulmayacak. Evet, bu şekilde ampulümüz yandı. Çevirerek karartıyorum ve açıyorum. Şöyle ışığımı kapatacak olursam çekim ışıklarını, ampulün şiddetini daha rahat görebilirsiniz. Yani bu şekilde bu devreler, bu tarz devreler dekor amaçlı kullanılan yerlerde de kullanılabiliyor. Yani ampulü çok hafif açarak loş bir ortam yaratabilirsiniz. Şiddetini artırıp istediğiniz seviyeye getirebilirsiniz. Aynı şekilde ampul yerine elimde olmadığı için gösteremiyorum. Herhangi bir vantilatör fanı veyahut da havalandırmalarda kullanılan küçük fanlar oluyor. O fanlarla bu devreyi kullanarak hız kontrolü yapabilirsiniz. Gayet sağlıklı çalışacaktır. Bu şekilde uzun vadede kullanmanızı tavsiye etmem. Bunu herhangi bir board üzerine, delikli plaket üzerine veyahut da tamamen bu şekilde montaj yaptıktan sonra sizin temas etmeyeceğiniz şekilde kutulayıp kapatırsanız çok daha sağlıklı ve çok daha güzel bir devre elde etmiş olacaksınız. Tabii evet, bu şekilde kazalar olabiliyor dedim. Yani tutturucudan çıktı, potansiyometreye tutturduğum yerden düştü. O yüzden sizin de çok dikkatli olmanız lazım. Prizden fişi çektim ve tekrar triaktan tutturuyorum.
Dediğim gibi çok dikkatli olmalısınız. Bunu tamamen kutulamadan, yalıtmadan, sizin temas etmeyeceğiniz şekle getirmeden kullanmayın devreyi. En sağlıklısı o şekilde olacaktır. Herhangi bir sorun olduğunda sadece malzemeler kendi içlerinde bozulur ve size herhangi bir zarar vermez. Neyse, videoyu daha fazla uzatmayalım. Çalıştığını görüyorsunuz. Gayet sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Tabi uzun vadede motor veyahut da bu şekilde ampulde de uzun vade kullanacaksanız triağı soğutmanız gerekiyor. Herhangi bir alüminyum soğutucu üzerine monte edebilirsiniz. Ama bu tarz ampul veyahut da yüz watt'a kadar olan şeyleri rahatlıkla kaldırabilecek bir malzeme olduğu için ben şu an soğutucu takmadım. Son kez tekrar söylemek istediğim de abonelik konusu. Videoları izlenme ortalamasına bakıyorum. Gayet güzel bir şekilde sonuna kadar videolar izleniyor. Yalnız video beğenme ve kanala abone olma konusunda hala çok gerideyiz. O yüzden bana destek vermek isterseniz eğer kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.